Merhaba arkadaşlar. Geçen ders C F G ve C F L'lere bir giriş yapmıştık. Yani Context Free Grammar ve Context Free Language'lere. Bugün de o gramerlerin önemli bir teorik özelliği olan ambiguity, yani muğlaklık, iki türlü de yorumlanabilirlik anlamındaki muğlaklık kavramını inceleyeceğiz. Ama önce bir iki ısınma hareketi yapıp bu gramer ve language'lerin ilişkilerini şöyle bir hatırlayalım. Okay, construct a C F G, context, context free grammar that generates the following language over the alphabet zero one. W is equal to zero n one m, m is greater than n. Yani önce sıfırlar sonra birlerden oluşan bir string'den bahsediyor ama birlerin sayısı sıfırların sayısından büyük olacak. Hadi bunu bir kendimiz deneyelim. Kalem kağıtlarımız hazır değil mi arkadaşlar? Bu durdurmamız gereken yerlerde durduruyoruz, yoksa pek fazla faydası olmuyordur. Sadece seyrediyorsak mutlaka elimizi bulaştırmamız lazım bu işe. Şöyle temiz kalayım yok. <laughs> Elinizi kirleteceksiniz. Yapabildik mi arkadaşlar? Şimdi şöyle bir gramer hayal edelim. Önce istediği kadar sıfır ve bir koyuyor ama eşit sayılarda koyuyor. Ondan sonra topu A'ya atıyor. Yani S. S istediği istediğiniz kadar sıfır ve bir koyduktan sonra ama eşit sayıda topu A'ya atıyor. A ne yapıyor? A bir koyuyor. Kaç tane? İstediğimiz kadar mı? Hayır. En az bir tane. Birden büyük istediğimiz kadar bir koyuyor. Bu durumda kesinlikle sıfırlardan fazla sayıda bir koymuş oluyorum stringime. Zaten sırası şu kuraldan dolayı önce sıfırlar sonra birler şeklinde olmak zorunda. Mesela şu tipik bir üretim. S'ten sıfır S bire geçmişim. sıfır sıfır S bir bire geçmişim. Oradan A'ya geçmişim. bir, iki tane koyduktan sonra da A'dan kurtulmuşum. Yok, bir tane koyduktan sonra bir de A'dan kurtulurken de bir tane bir koymak zorunda kalıyorum zaten. Peki ikinci sorumuz Construct a C F G gene L is equal to neymiş? Deminkine çok benziyor. Fakat bir kere büyük eşit diyor. Büyük demiyor da M N'den büyük eşit olacak. Bir de iki N'den de küçük eşit olacak diyor. Ha, bu biraz daha düşündürücü. Birler sıfırlardan fazla ya da eşit olacak da en fazla da sıfırların iki katı kadar olacak. İstediğim kadar fazla değil. Yani üç tane sıfır, yüz tane bir koyma hakkım yok. üç tane sıfır koyduysam stringin başına üç ila altı tane de bir koyabilirim. üç olur, dört olur, beş olur, altı olur, o kadar. yedi olmayacak. Hadi bunu bir düşünelim. Yapabildik mi? Zor gözüküyor da aslında pek de zor değil. S'i sıfır S bire götürdükten sonra bir de sıfır S bir bire götürürsem, yani şu iki kuraldan birini seçme şansını verirsem gramere, o zaman bu iş oluyor. Her sıfıra karşılık ya bir tane ya da iki tane bir koyarsanız en az sıfırlar kadar, en fazla da sıfırların iki katı kadar bir koymuş olursunuz. Şu örnek production'larda gördüğünüz gibi. Peki bugünkü konuya gelelim artık. Leftmost derivation'dan başlayalım. Consider the C F G. Ekrandaki grafik gramere şöyle bir bakın.
Bu grameri kullanarak sıfır sıfır bir stringini türetebilir miyiz? How can we derive the string zero zero one? Bunu bir düşünün. Şimdi S'ten A sıfır B'ye gitsem, A'dan e, A'yı sıfıra götürsem, sadece sıfıra, sıfır A'ya değil. Ondan sonra B'yi de bire götürsem oluyor. Ya da şöyle yapsam, A sıfır B'ye götürdükten sonra B gördüğüm yere bir koyarım. Sonra A gördüğüm yere sıfır koyarım. Yani şu ekrana yazdıklarım azıcık farklı gözüküyor olabilir ama burada bizim bakış açımızdan bu ikisi aynı şey arkadaşlar. These two derivations are essentially the same. Özünde bunlar tamamen aynı şey. Neden derseniz aynı kuralları kullanıyorum. S'ten A sıfır B'ye gidiyorum. A gördüğüm yere sıfır, B gördüğüm yere bir koyuyorum. Ama önce B'yi mi yerine koymuşum, önce A'yı mı yerine koymuşum? O konuda küçük bir fark var ama bunların yapıları tamamen aynı. Aynı kurallar aynı yerden geliyor yani. Şimdi bunu daha net bir şekilde ifade etmek için, yani özünde aynı ne demek şimdi <laughs> günlük hayatta onu kullanıyoruz da matematikte onu kesin olarak tanımlamanız lazım. We will use leftmost derivations. Soldan türetim diye bir şey tanımlayacağız ve bundan sonra hep onu kullanacağız arkadaşlar. O da şu demek: her seferinde en soldaki değişkeni değiştirmek. That means replacing the leftmost variable at each step. En soldaki değişkeni değiştireceksiniz. Her seferinde. Elinizde bir string var ya, stringin içinde karışık olarak variable ve terminal'lar var ya, değişkenler ve uçlar. Onlar için de değişkenlerin en solda olanını değiştiren kural neyse her seferinde onu kullanacaksınız. E bunu yaptığımız zaman zaten e, şu alttaki türetimi yazma imkanım olmuyor. Çünkü sadece üstteki leftmost oluyor. S'ten A sıfır B'ye gittikten sonra A'yı yerine koymak zorundayım. Ancak ondan sonra B'yi yerine koyabilirim. Öbür taraftan bir de şuna bakalım arkadaşlar. Yine çok karmaşık olmayan bir gramer, yine çok uzun olmayan bir stringim var. bir bir sıfır bir. Onu bir türetelim. Nasıl türetebiliriz? Bunları siz yaparsanız daha iyi olur burada durdurup. S'i A B'ye götürürüm. A'yı bir bire götürürüm. B'yi de sıfır bire götürürüm. Veya S'i A bire götürürüm. S'i A bire götürdükten sonra A'yı A sıfıra götürürüm. Sonra A'yı bir bire götürürüm. Hiç B'ye yolum düşmedi bakın. Tamamen A'lardan gittim ikincisinde. Önce A bir, sonra A sıfır, yani oraya sıfır biri koymuş oldum. En sonunda da bir biri koymuş oldum. Şimdi bu derivation'ların ikisi de leftmost. Bakın şurada önce A'yı yerine koyuyorum, sonra B'yi. Burada da gene önce A'yı yerine koyuyorum. Sonra gene önce A'yı yerine koyuyorum ve bitiyor.
Different productions are used, so they are essentially different. İşte bunlar özünde iki farklı türetim arkadaşlar. Yani bakın, deminkilerin farklı olması yanıltıcı bir farklılık, yüzeysel bir farklılık. Buradakiler gerçekten farklı. Ne demek gerçekten farklı? Yani farklı kuralları kullanıyorum. S'ten A B'ye gidiyorum birincide. A B'den hareketle bir bir sıfır bire gidiyorum. İkincide A B'ye hiç uğramıyorum. S'ten A bire gidiyorum. A birden hareketle, daha doğrusu B'yi de hiç kullanmadan bir bir sıfır bire ulaşıyorum. Bunlar özünde farklı ve bunu işte leftmost derivation kavramıyla rahatlıkla görebiliyorum. Her seferinde en soldaki değişkeni değiştirmeme rağmen türetimler bariz bir şekilde farklı. Ama bunu ben yeterince net göremedim diyorsanız size daha net gösterecek bir yöntem var. Ona da parse tree diyoruz. Parsing kelimesi tanıdık gelmeli diğer bilgisayar derslerinizden. Okay, an easier way to see this distinction is using parse trees. Yani bu özünde farklı mı aynı mı meselesini parse tree'ler bize çok güzel anlatıyor. Şimdi deminki örnekler üzerinden gidersek, e, hani şey yaptık ya, S'i A sıfır B'ye götürdük. Sonra A'yı yerine koyduk sıfır olarak, sonra da B'yi yerine koyduk ya da öbür türlü. Önce B yerine bir, sonra A yerine sıfır koyduk. Şimdi bunu e, bu notasyonda değil de parse tree notasyonunda gösterirseniz ikisinin tamamen aynı şey olduğu anlaşılıyor. Çünkü S ne olmuş? A sıfır B'ye gitmiş. A ne olmuş? sıfıra gitmiş. B ne olmuş? bire gitmiş. Burada da böyle, burada da böyle. Şu iki türetim arasında hiçbir fark yok. Yani leftmost derivation'ları aynıysa zaten parse tree'leri de aynı oluyor. Türetilen şey en alttaki arkadaşlar. sıfır sıfır bir string'i. Öbür taraftan diğer örneğe bakarsak, hani özünde bunlar farklı dediğim, grameri şuydu. Grameri şuraya kısaca yazdım. E, türetim şekilleri de şunlardı. S'ten A B'ye gidiyorum. A'dan bir bire, B'den de sıfır bire gidiyorum. O şu demek arkadaşlar. Diğer türetimde ise S'ten A bire gitmiştim. A birden A sıfır bire gitmiştim. Oradan bir bir sıfır bire gitmiştim. O da şu demek. Gördük mü? Parse tree'nin ne olduğunu anladık mı? Şu şekiller size bunu çok net açıklıyor. bir bir sıfır bir türetilmiş her ikisinde de ama şu mavi olanlar kırmızı olanlardan çok farklı kurallarla farklı bir sırada üretilmiş. Bunlar, bu türetimler özünde farklı. Sonuçta çıkan string aynı. Parse trees are different. Leftmost derivations da different. Zaten biri different'sa öbürü de different olur. Ama parse trees'de bunu bir bakıma iki boyutlu görüyoruz. Leftmost derivation'da biraz tek boyut olayı var. Oradan görmek biraz daha zor olabiliyor. Ama ikisi aynı şey. Aynı, aynı kavramın iki farklı notasyonda ifadesi. Leftmost derivation'larla parse tree'ler. Şimdi buradan da hareketle ambiguity, işte muğlaklık. Muğlak ne demek? Yani günlük hayatta çok kullanmıyoruz da hani belirsiz, sisli, puslu ya da nasıl diyeyim üstü örtülü, iki tarafa da çekilebilecek laflar vardır hani. İşte onların teknik adı ambiguous. Bu kavramın adı da ambiguity.
A context free grammar C F G is called ambiguous if there are two or more different leftmost derivations for a string. This is equivalent to having two different parse trees. Yani o gramerden üretilebilecek herhangi bir string, bir tanesi bile olsa geçerli bu durum. E, iki farklı şekilde türetilebiliyorsa ama leftmost derivation anlamında ya da iki farklı parse tree'si varsa aynı string'in, o zaman o gramere ambiguous diyoruz. Ve bu kavrama da ambiguity diyoruz. Dikkat edin, bütün stringler değil, bazıları. Bir tanesi bile olsa olur. Bir tanesi bile iki farklı şekilde türetilebiliyor ise gramer ambiguous oluyor. Mesela şu çok tipik bir örnektir arkadaşlar. P artı Q çarpı R. Hesap makinesi kullanıyorsanız diğer derslerinizde çok yapılan hatalardan biridir. Ee, birkaç işlem bir aradaysa o birkaç işlemi bir arada yazma şansınız var tabii ki makineye. Ama yanlış sonuç çıkabilir eğer e, öncelik sırasına dikkat etmezseniz. Hesap makineleri biliyorsunuz çarpma ve bölmeye öncelik verir. Toplama ve çıkarma daha sonra olur. Şimdi siz kendinizi makinenin yerine koyun. Ya da bir e, bilgisayarın yerine koyun. Karşınıza şöyle bir şey geldi. Komut geldi. P ile Q'yu topla, R ile çarp. Ama bir dakika bir dakika şimdi P ile Q'yu topla <laughs> ve çıkanı mı R ile çarp? Q ile R'yi çarp ve çıkanı mı P ile topla? Bu ikisi çok farklı şeyler değil mi? Şimdi S'i S artı S'e götürüp leftmost olarak S'i P'ye götürüp şu sağdaki S'i S çarpı S'e götürüp o arkadaşları da önce Q'ya sonra R'ye götürürsem bunu elde ediyorum. Ama artıdan değil de çarpıdan da girebilirim. Ondan sonra soldaki S'i S artı S'e götürürüm. Ondan sonraki bildiğiniz gibi. Şimdi bu ikisi özünde farklı şeyler. Leftmost derivation'ları farklı. Parse tree'leri de farklı. Artık onu size bırakıyorum. Parse tree'lerini çizerseniz göreceksiniz. O yüzden hesap makinesi ya da bunu kullanacak olan bilgisayar bunu yorumlamakta zorlanıyor. Yani buradan geldiyse farklı bir şey. Buradan geldiyse farklı bir şey değil mi? Ha, parse tree'leri de görelim. Daha net olsun. İşte bir tanesinde P artı Q çarpı R, öbüründe P artı Q çarpı R. Sonuç aynı olsa da tree'ler son derece farklı. Ee, şimdi bundan nasıl kurtulabilirim? Yani öncelik sıralamasını da gramerin içine yedirmem lazım. Hani kural olarak, ayrıca bir kural olarak onu yazmak istemiyorum. Şu kuralları getirirsem arkadaşlar, biraz daha uzattım grameri ama o zaman bu gramer ambiguous olmuyor ve çarpmanın toplamaya göre önceliği oluyor. Yani kurguda önce artı geliyor da bu işlem yapılırken önce çarpının gelmesi demek. Yani ilk parantezler bunlar, öyle diyeyim. Daha sonra o parantezlerin içine ayrıca dolduruyorsunuz. Şu şekilde. Çünkü T gördüğünüz üzere T çarpı U koyduğunuz için önce bir T'yi hesaplamanız gerekiyor. Onu çarpıdan hesaplayacaksınız ve gördüğünüz gibi biraz daha uzun sürse de, gramer biraz daha karışık gözükse de en azından o sorundan kurtulmuş oluyoruz, ambiguity sorunundan.
E tabii ki ambiguity in a programming language is undesirable. Bu istemediğimiz bir şey. İki farklı şekilde yorumlanmasını istemeyiz hiçbir şeyin. Mesela programlama dillerinden şöyle bir örnek vereyim. Bu da bir gramer ama context free grammar. Şu if'ler, then'ler bunlar tek tek e, terminal'lar olsun. E ve S, T ve U bunlar da variable'lar olsun. If, then ve else e, şeyler, terminal'lar. E, şimdi if A, then if B, then T, else U. U gibi bir şey geldi, komut geldi. Bu ne demek şimdi arkadaşlar? Nereden geliyor bu? Gramerden nasıl türetilmiş? Şimdi şöyle türetilmiş olabilir. Değil mi? S gördüğüm yere S start biliyorsunuz. If E then S koymuşumdur. S gördüğüm yere de komple şunu koymuşumdur. If E then S else S. Tabii ondan sonra E gördüğüm yere A, E gördüğüm yere B, S gördüğüm yere T, S gördüğüm yere U koymam gerekir. Yani A geldiyse sonrasında da B geldiyse T'yi yap ama B gelmediyse U'yu yap. Anlamı taşıyor. Da tek anlam bu mu? Ya şu ifade şu gramerden şöyle geldiyse böyle gelmiş de olabilir. If A then if B then T else U. Aynı şeyi, şu ifadeleri aynı şey. String olarak aynı şey ama çok farklı bir şey söylüyor. Eğer A gelmişse ayrıca B gelmişse T'yi yap ama A gelmemişse U'yu yap. Anlamların arasındaki farkı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bunu biraz daha alışık olduğunuz bir programlama dili formatında ifade edeyim. Bir tanesi şunu söylüyor. Diğeri şunu söylüyor. Şimdi A yanlış ise, hangisi A yanlış ise U'yu yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Değil mi? Umarım aradaki farkı görüyorsunuzdur. Bu programlamada dangling else denilen bir problem. Else kime ait? Yani eğer parantezde koymuyorsanız o hakikaten bir problem. O yüzden programlama dilleri ya parantez koymaya mecbur ediyor ya işte else en yakın if'e aittir filan gibi kurallar getiriyor. Bizim şu anki bakış açımızda ama bunu gramerle halletmek en güzeli. Yani gramerden zaten öyle bir şey çıkmıyor olmalı. Öyle bir iki taraflı da yorumlanabilecek bir ambiguity olmasa çok daha güzel olur. Peki şimdi şu gramer için, şu C F G için iki tane leftmost derivation olan bir string buluyorsunuz. Yani ambiguous olmuş oluyor. Bu gramer ambiguous, orası kesin. Ondan sonrasında da bu gramere eşdeğer olan ama ambiguous olmayan bir gramer buluyorsunuz. Bunu yapabiliyorsak çok güzel.
Şimdi nasıl yapabiliriz bunu? En basitinden A A B diye bir şey alalım. String alalım. Yani üç ya da daha uzun herhangi bir string için oluyor. S'i S S'e götürmek. Sonra birinci S'i mi ikinci S'i mi belli değil ama onu da S S'e götürmek durumundayım. Sonra en sağdakine A geliyor. Sonra gene A geliyor. İkinciye, üçüncüye de B geliyor. Ya da ha pardon, şurada leftmost olduğu için birinciyi birinci S'i iki S S yaptım. Burada öyle değil. Burada birinci S'i A yaptım. İkinci S'i S S yaptım. Ve tabii gene aynı şeyleri getirdim ama işte şuradaki o belirsizlik var ya, demin benim de <laughs> yanıldığım, kafa karıştırıcı olan, şu S S'ten S S S'e nasıl geçiyorum? Leftmost'sa kesin. Leftmost'sa en soldaki S'i iki S ile değiştirmişim. Buradaysa iki S sağdaki S'ten geliyor. O yüzden bu ikisi farklı derivasyonlar. Parse tree'sini artık size bırakıyorum. Öbür taraftan böyle bir ambiguity içermeyen fakat buna tamamen eşdeğer olan şöyle bir e, şey gramer ortaya atılabilir. Burada başa A koyacaksanız A S ile başlamak zorundasınız. Ondan sonra B koyacaksanız da B S ile devam etmek zorundasınız ya da tersi. Yani kim hangi harf geliyorsa o harfe ait kuralı kullanmak zorundasınız. En sonunda da epsilonla işin içinden çıkıyorsunuz. Yani şu gramerlerin ikisi de language'deki herhangi bir string'i ifade edebiliyor. Fakat burada adımlar kesin. Adımlar belirli. Hangi adımlarla gideceğiniz. Buradaki kesin değil. Şu verilen gramerdeki kesin değil. Bir tane daha böyle bir örnek yapalım arkadaşlar. Aynısı. Aynı şeyleri istiyorum sizden. Okuyalım, anlayalım ve çözelim. Yapabildik mi? Şimdi burada da mesela sıfır bir ya da sıfır bir bir gibi bir şeyle başlarsak bunların iki tane derivation'ı var. Şimdi isterseniz bu grameri bir yorumlayalım. sıfır A demiş, sonra sıfır A, bir A, epsilon, sıfır B, bir B. Şimdi şu kuralları artık bakar bakmaz umarım rahatlıkla yorumlayabiliyorsunuzdur. Bu A gördüğün yere istediğin herhangi bir string'i yazabilirsin demek. Çünkü istediğim sırada sıfır ve birleri koyabiliyorum. Epsilon da koyabiliyorum. Boyu sıfır da olabilir. Boyu bir olabilir, iki olabilir, iki milyon da olabilir. B de tamamen aynı şekilde. Bu durumda S'in beni sıfır A ya da B bire götürmesi şu demek oluyor arkadaşlar. Bu gramerin ürettiği stringler ya sıfırla başlar ya da birle biter. Tabii ya sıfırla başlar ya birle biterse hem sıfırla başlar hem birle biter olan bir şey verdiğim zaman A'lardan hareketle ya da B'lerden hareketle, yani birinci kuraldan ya da ikinci kuraldan yapabilirsiniz. O da ambiguity demektir.
Öyle olmayan bir grameri biraz düşünerek türetebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada bir şey ayrımı yapmak zorunda kaldım. Boyu iki ve daha fazla olanlarla boyu bir olanlar arasında bir ayrım yapmak zorunda kaldım. Boyu sıfır olamıyor farkındaysanız. En az bir tane elemanı oluyor string'in. Ee, şimdi boyu bir ise sıfır ya da birdir zaten. Boyu iki ya da daha fazlaysa dikkat edin, ya sıfırla başlayıp sıfırla biter, ya bir ile başlayıp bir ile biter ya da sıfırla başlayıp bir ile biter. Ondan sonra arayı istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. O aradaki a'yı. Hiçbir şey koymaya da bilirsiniz. Böylece bir ile başlayıp sıfırla bitme imkanınız olmamış oluyor. Yani ya sıfırla başlayacak ya bir ile bitecek kuralı sağlanmış oluyor. Peki ne güzel, bu ambiguity kavramı kötüymüş. Yani ambiguous gramerleri sevmiyormuşuz ama sorun değil. Onların yerine şey buluyoruz işte. Non-ambiguous gramerler buluyoruz diye düşünüyorsanız üzgünüm, yanılıyorsunuz. Çünkü inherently ambiguous languages diye bir şey var. A language is said to be inherently ambiguous if every possible C F G that generates it is ambiguous. Yani inherently ambiguous, özünde muğlak. Her türlü muğlak. Yani ne yaparsanız yapın ona uygun non-ambiguous bir gramer bulamayacağınız bir takım language'ler var. This means no matter how you construct the grammar for that language, there will always be strings that have more than one parse tree. A typical example is this. Bu örnek üzerinde düşünmenizi rica ediyorum. A M, B M, C K. A, B, C'ler sıralı gelmiş. Sayıları keyfi değil ama arbitrary değil. Ya diyor A'ların sayısı B'lerin sayısına eşit olacak ya da B'lerin sayısı C'lerin sayısına eşit olacak. Ama bu ikisinden biri olacak diyor. Şimdi bunu bir gramerle ifade etmek isteseniz işte iki, iki parçası oluyor gramerin. Yani nasıl düşünürseniz düşünün öyle oluyor. Ya birinci parçadan gireceğim. O birinci parça A'lara eşit sayıda B koyacak. Sonra istediği kadar C koyacak. Ya da öbür taraftan gireceğim. Orada da e, B kadar C koyacak. Ondan sonra istediği kadar A koyacak. Anlaştık mı? Yani S T C'ye gidiyorsa T'ler A kadar B koyma işini, C'ler de istediği kadar C koyma işini yapıyor. Ama S A U'ya gidiyorsa U'lar B kadar C koyma işini yapıyor sağ tarafa. Sol tarafa ise A'lar büyük A yani istediği kadar küçük A koyuyor. E bu durumda bu durumda her üçünün de eşit olduğu bir string ki o da bu language'in içinde, yani A beş, B beş, C beş, A altı, C altı, B altı, C altı gibi bir string tabii ki bu language'in içinde. Yani T'li taraftan da gelebilir, U'lu taraftan da gelebilir ve bunu ne kadar uğraşırsanız uğraşın öyle olmayan, yani ambiguous olmayan bir gramer bulamıyorsunuz bu language için. Context free mi? Context free. Grameri var mı? Var. Ambiguous mu? Evet. Ambiguous olmayanı da vardır mutlaka. Yok. Ambiguous olmayanı yok maalesef. Böyle bir şey de varmış demek ki.
İki tane kötü haberim var size. There is no algorithm that decides whether or not a given context-free grammar is ambiguous, and there is no algorithm that decides whether or not a given context-free language is inherently ambiguous. Dikkat edin, gramerler ambiguous olur ya da olmaz, non-ambiguous olur. Language inherently ambiguous olabilir. Yani gramerin inherently ambiguous olması anlamsız. O language için birçok farklı gramer bulabiliyorsunuz ya. Hepsi ambiguous ise language bu sefer inherently ambiguous olmuş oluyor ve bunlara karar verebilecek bir prosedür yok. Dediğim gibi bu bilgisayar, teorik bilgisayarın önemli koşullarının, önemli sonuçlarından ikisi bunlar. Ee, öyle algoritmalar yok. Ve daha doğrusu yok değil, olamaz. Olamayacağı da ispatlanmış da o şu anda bizi aşıyor. Belki o Turing Machine'lerden sonra geliriz. Peki arkadaşlar, bugün birçok yeni terim gördük. Onların Türkçelerini de bilin istiyorum. Ambiguity, muğlaklık. Ambiguous, muğlak. Context Free grammar, bağlamdan bağımsız gramer. Context Free language, bağlamdan bağımsız dil. Context, bağlam demek. Bazı yerlerde bunları içerikten bağımsız diye görüyorum. <laughs> Çok üzgünüm, o çok yanlış bir çeviri. Herhalde bazı arkadaşlar context ile content'i karıştırıyor. İçerikten bağımsız bir şey olamaz tabii ki. Context bağlam demek. Bağlamdan bağımsız ne demek? Bunun üstünde durmadık. Bağımsız yani bir variable her zaman bir şeye gidiyor. Ne, neye gittiği belli. Kendisinden önce ya da sonra gelenlerden bağımsız olarak. Mesela doğal dillerin hiçbiri öyle değil. Türkçe'de bir kelime kullanırsın. O kelime her zaman aynı anlama gelmez. Cümledeki diğer kelimelerden alır biraz da anlamını, değil mi? Onlara context dependent gramerler deniyor. O tabii çok daha zor bir şey. Derivation türetim. Generate a language dili oluşturmak. Dikkat edin, bir string derivation'la üretilir ama language generate edilir. Yani language derive ettim, o yanlış bir kullanım oluyor. Inherently ambiguous demin söyledim. Özünde muğlak. Leftmost derivation soldan türetim. Parse tree ayrıştırma ağacı. Production üretim. Terminal üç birim ve uç birim. Variable da değişken. Peki arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki derse kadar kendinize iyi bakıyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum.